Şimdi yavaş yavaş kendime doğru çekeceğim. Doğuş şöyle girişte bir şey yapsın istiyorum. Nasıl bir hamur hazırladığını şöyle hemen suyun içerisinde bir göreceğiz. Sevgili seyirciler, burada 2 su bardağı suyu tenceremizin içerisine koyduk. Hemen 2 kaşık da tereyağı attık içerisine. Bir çorba kaşığı da ya da tatlı kaşığı toz şeker. Attık mı bak, attık. Doğuş'um girişte şöyle bir güzellik yapalım, öyle girelim istedim. Olur mu güzel kardeşim?
Olur hocam.
Az sonra su böreği ve pasta ikramında bulunacağım.
Süper.
Şöyle bir şöyle yavaş yavaş karıştırıverin.
Harika.
Sevgili seyirciler, şimdi tereyağı, su, şeker,
Neden şeker?
biraz hafif tat versin diye bir fiske de tuz vereceğim bak. Gördün mü bak şöyle.
Hem tuz hem şeker.
Evet bak ama şöyle bak. Bu kadar. Sıkıyorsun bırakıyorsun.
Bir ufak bir parça. Tamam.
Evet, ona bir fiske diyoruz. Hazır mısın? Şimdi kaşığı sağlam tutuyorsun Doğuş.
Tutuyorum ben. Hep kaşığı hep sağlam tutuyorum.
Bu sağlam mı? Un gelecek çünkü bir anda. Hazır mıyız? Döküyoruz. Döktü döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Dök! Dök!
Döktüm. Ha, karış, hemen karışır.
Aman ben de sağlam tut deyince bir şey bekledim ya.
Sağlam karıştı. Topakçık olur hemen. Hızlı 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 hızlı. Hamur o andaki su, içindeki sıvılarla un buluşması lazım. Ne olduğunu anlayamayacak. Şaşıracak. Bir şaşkınlık olmasın.
Allah Allah şaşır.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Şaşır şaşır şaşır. Daha hızlı. Şaşır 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 şaşır. Şaşır şaşır. Ana.
Az kaldı. Gayret. Kenardakiler.
Beceriye bak bendeki ya.
Müthiş bir beceri var.
Kendime inanamadım şu anda.
Müthiş bir beceri var. Kaşın tersiyle ez.
Vallahi billahi.
Tersiyle ez.
Tersiyle tersiyle.
Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Bas şuraya.
Güzel. Sen 5 yıl gelme de 5 yıl sonra gel de ekler pasta yapıver. Bak ne de...
Vallahi bendeki marifete bakar mısınız yalnız? Gerçekten ekler ekler bir ekler oldum yani.
Maşallah maşallah. Evet.
Gerçekten o denli.
Ekler ekler bekler sonunda gelir ve pişir ekleri. Güzel oldu.
Maşallah.
Şimdi sevgili seyirciler, buradaki pişirilme süresi böyle 1-2 dakika.
Daha karıştırıyor muyuz?
Yoruldun mu? Biraz da ben devam edeyim.
Yo, ben yorulmam.
Olur. Tamam, güzel.
Ben kolay kolay. Ben
Hiç içinde un kalmayacak şekilde kaşın tersiyle eziyoruz. Sonra burayı soğumaya bırakacağız. Daha sonra yine buraya geleceğiz.
hiç un kalmayacak mı içinde?
Kalmayacak. Bastın mı? Sağlam bas. Evet, Doğuş Usta yeşil elmada. O zaman Doğuş Usta krema hazırlıyor.
Allah nasıl hazırlayacak?
Çok kolay.
Heh, tamam.
Sütü dökelim lütfen. Hemen 3 su bardağı süt ölçülü orada. Direkt indiriyoruz. Tenceremizin içerisine. Ya Allah ya Bismillah dedik sevgili seyirciler.
Bismillahirrahmanirrahim.
3 su bardağı süt döküldü.
Benim dökeceğim süt anca böyle olur.
Problem yok. Şimdi 1 su bardağı toz şeker lütfen. İçerisine. 3 çorba kaşığı un döküyorum.
3 çorba taşı un.
Sonra bir paket vanilya.
1 paket vanilya.
Buyurun. Tamam. Şimdi önce bir karıştıralım onları. O şöyle bir iyi bir karışsın ama.
Önce bir karıştıralım onları.
Güzel bir karıştıralım. Sonra tencereyi ocağın üzerine alacağız.
Tamam.
Tabii burada çok önemli.
Bak. Bak Oktay Usta. Hareketim nasıl?
Çok çok başarılı.
Hareketim. Şöyle bir şey yapayım mı bak yani?
Ben böyle bir hareket görmedim sevgili kardeşim.
Ya. Hareketime bakın.
Hareket çok başarılı.
Maşallah maşallah.
Elleriniz kollarınızda.
Harekette bereket var. Bak.
Evet. Heh. Güzel. Şimdi burada da hemen Doğuş Bey'in yanında sevgili seyirciler ekler pastamızın hamurunu hazırlıyoruz.
Maşallah maşallah.
Ölçülerini vereceğim. 2 su bardağı su, 2 su bardağı un, 2 çorba kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 fiske tuz.
Tuz.
Sıvılar kaynadıktan sonra unu tek hamlede döktük. 2 dakika pişirdik.
Döktük.
Doğuş Bey pişirdi onu. Soğumaya bıraktık.
Ben pişirdim onu.
İlk sıcaklığı çıktıktan sonra birer birer karıştırarak 4 tane yumurta ekledik.
4 tane yumurta ekledik.
Evet, toplamda 4 yumurta.
Bir değil tam 4 yumurta.
Evet efendim, tam 4 yumurta. İşte şimdi burada güç gerektiriyor.
Hani öyle anlatıyorlar yani.
Bayağı bir... Oh. Bilal'im, sevgili kardeşim, reklam arasında kameraman arkadaşım Bilal'im çok yardımcı oldu ama son yumurtadan sonra Bilal.
Helal olsun. Helal olsun Bilal. Halk seninle gurur duyuyor Bilo.
Evet.
Kafayı salla, kafayı salla Bilo.
<laughs> Şimdi sevgili seyirciler, birinci tarifimiz içi çilekli güzel bir ekler pastayla başlayalım istedik.
Heh.
Yalnız buradakiler biraz uzun uzun oldular. Büyük büyük yaptık yani. Biraz porsiyonları duble olacak.
Evet.
Şimdi bunları 170 derece ısıtılmış fırına göndereceğiz.
Tamam.
170 derece Evet.
170 derece. Tamam.
Yalnız üfleyici kullanmayacağım. Böyle bu fırınlarda şey oluyor. Alt ve üstten gelen sıkıştırma hava sistemi var ya.
Evet.
Ondan yararlanmak istiyorum. Hani üflediği zaman şimdi böyle bunlar yukarı çıkınca şiş böyle yatırıyor, biliyor musun, ondan dolayı.
Harika. O iyi olmaz. Oktay Usta aynı size öğrettiğim gibi yapıyorsunuz.
Ha,
Bravo.
evet, heh, tamam. Şey oldu mu?
Tebrik ederim.
Ne oldu?
Yok. Jamaika'dan Niagara şelalelerin oradan.
Kremamız da sevgili seyirciler neredeyse artık tamamlanmak üzere. Burası soğuyacak, sertleşince buranın içerisine köpürtülmüş şanti de koyacağız ki böyle tam kıvamında olsun.
Maşallah maşallah.
O, pişirilen o hamurların içerisine bu krema sıkılacak, doldurulacak. Sonra çilek dilimleri konulacak aralarına. Pudra şekeri elinecek de üzerinden aşağıya. Böyle bol çilekli veya isteyenler çilek püresi de koyabilirler ama şey yapılıyor. Çilek bu kremanın içerisine koyduğunuz zaman şu içindeki renk kalmıyor. Daha önceki de kalmıyor.
Çileğin rengi mi kalmıyor?
Daha önceki zamanlarda da denedim. Kremanın içerisine sevgili seyirciler şuradaki görüntü bak. Şu görüntüyü alamıyoruz.
Allah Allah. Niye?
Bu görüntü gidiyor, başka bir görüntü geliyor.
Ama şu güzelliğe bak ya.
Bu ne? Şu güzelliğe bak. Yaradan Rabbim ne güzel yaratmış.
Ne güzel yaratmış gerçekten.
Allah'ım İnşallah sana şükredenlerden oluruz ya Rabbi. Şu güzellikleri bizlere Rabbim nasip etti.
İnşallah.
Şimdi sevgili seyirciler, eklerleri pişirdik. Pişirdikten sonra içlerini açıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Buranın içerisine pişirmiş olduğumuz krema gelecek şimdi. Sizin pişirdiğiniz Doğuş Bey, Doğuş Bey bakın şöyle geliyorum.
Vay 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 vay.
Dolu dolu bak, gördünüz mü? Şimdi buranın içerisine hemen çilekler de dizelim.
Çilekleri de üzerinde olsun. Ondan sonra buranın üzerine pudra şeker eleyeceğiz sonrasında.
Hepsinin üstünde değil mi?
Hepsinin üstüne. Ama çilek var. Çilekten sonra pudra şekeri var. Bak böyle kesilmiş çilek parçaları. Kremasının içerisine şanti konulmuş. Bu ev yapımı bir ekler oluyor. Evet, şu anda görüyoruz sevgili seyirciler. Görseliyle birlikte şöyle tutuyorsunuz.
Harika. Harika.
Şöyle bir yolculuğa çıkıyor. Şu anda çıkıyormuş gibi yaptı.
Mış mış.
Evet. Sistem bu şekilde devam edecek.
Harika.
Kreplere geldiğimiz... Sevgili seyirciler, şu anda eklerlerimizi görüyoruz çilekli olarak.